Selam kardeşim, bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün takım challenge serimizden devam ediyoruz. Galiba 6. bölümdeyiz, hani yanlış hatırlamıyorsam aynen.
Aynen.
Dostlarım bugün ekranda gördüğünüz şekilde Barcelona challenge yapacağız. Güzel bir şekilde üstümüzü, formamızı, yani üstümüzü, kendi kıyafetimizi Barcelona formasının renklerine göre, yani Barcelona takımının renklerine göre renklendirdik abi. Güzel bir şekilde bugün bu üstümüzle, kıyafetimizle win almaya çalışacağız. Bu arada çok yakında takım challenge serimiz sonlanacak ve efsane bir challenge serisi daha gelecek. Yani bunu da beğeneceğinizi düşünüyorum. Ya bu tür challenge serilerimiz YouTube'da böyle pek çok böyle hani aşırı çok aktif değiliz YouTube'da, izlenmese de TikTok tarafında tuttuğu için YouTube'da bu serileri tutturuyorum. Yani PUBG Mobile'de sınırlı içerikler var arkadaşlar. O yüzden hani elimden gelince PUBG Mobile'de kendim düzgün, orijinal ve hani daha önce hiç yapılmamış içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Siz de benim bu içeriklerime, challenge'larıma ortak olabilirsiniz. Yorumlarda bana yaptırmak istediğiniz challenge'ları belirtmeyi unutmayın abi. Sizin de challenge'larınızı, görevlerinizi yapacağım. Özel bir seri başlayacak yakında. O yüzden şimdiden yerinizi alın yorumlarda. Dostlar videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra hala bildirimleri tüm yapmadıysanız veya abone olmadıysanız ekranda gördüğünüz şekilde yaparsanız çok çok mutlu olurum. Bildirimleri tüm yaptığınız anda ben ne zaman video atarsam atayım direkt sizlere bildirim geliyor. Bu yüzden tüm yapmayı unutmayın abi. Aynı zamanda videolarımızın önerilenlere çıkması için like'larınız, yorumlarınız benim için çok çok önemli. O yüzden bir like atmayı ve bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde oyalanmadan maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar maçımıza geldik. Güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde, düzgün bir şekilde oyuna odaklanmak istiyorum abi. Bayağı kalabalık geldiğini düşünüyorum çünkü her zamanki gibi. Abi bana bir tane silah verir misin? Çok teşekkür ediyorum PUBG Mobile kardeş. Niye kimse ölmüyor moruk? Yani gerçekten o adamlar nasıl ölmedi hiçbir fikrim yok. Yeleksiz, kasksız adamlardı. Anlamadım. Tamam, buradan devam ediyoruz. Hemen öldüm diye oyuna bir ikinci şansı vermek istiyorum abi. Belki video çıkar diye. O yüzden maça ikinci şansı verdik. Ya oyun bize şansı vermiş kardeşim, ikinci şansı. Biz niye vermeyelim yani ikinci şansı. Tamam, bu botu da vurduk. Arkadaşlar buradan hızlı bir şekilde gidiyorum ben kardeşim. Hemen School Rozhok taraflarına gideceğim. Oralarda zaten kesin adam vardır. Oralarda görüşürüz. Toki halkına selamun aleyküm diyoruz. Umarım adam vardır moruk. Yoksa harbiden ananıza bacınıza söylerim PUBG Mobile oyuncuları diyorum abi. Kardeşim neredesiniz ya siz? Aha. Oğlum bir an motor uçtu, adam uçtu sandım. Vallahi ölüyorduk saçma sapan. Tamam, bunu almamız güzel oldu moruk. Ya gerçekten buraya biri gelmese üzülürdüm abicim. Hani burada beni yalnız bırakıyorsunuz, olmaz. Zaten ismimiz Lonely Wolf, olmaz böyle. Aha, oradan da biri sıkıyor. Hemen gideceğim. Hiç oyalanmanın bir vakti yok kardeşim. Hemen gidelim oraya.
Aha. Lan tekte kalmış bu. Ne alaka? Oğlum ne oluyor? Basıyorum. Tamam çok güzel. Oğlum vallahi çok saçma sapan bir olay oldu. Bu adam bir anda geldi. Hiç beklemiyordum kardeşim. Ne oluyor böyle ya? Şuraya gideceğim. Şurada galiba bot gerçek adamlara falan sıkıyor. Bir onların yanına da gidelim hemen. Burada bir olaylar var moruk. Ne oluyor burada? Bu bot kime sıkıyordu moruk? Bu bot kime sıkıyordu oğlum? Nerede bunlar? Bilmiyorum. Diğerleri nerede? Buradan bir Pochinki tarafına, Rozhok tarafına bir akalım. Oralarda da adamlar vardı zaten. Abicim Rozhok halkına sesleniyorum. Eğer varsa bir meydan okuması olan, cesareti olan, savaşmak isteyen çıksın kapışsın benimle. Hani yapacak bir şey yok abi. Ölürsek de halledeceğiz. Neyse Rozhok boş, Pochinki tarafına gidiyoruz kardeşim. Pochinki iyidir. Lan! Lan sen kimsin? Oğlum bu deminki adam değil mi lan? Lan sıkıştım. Çık şuradan. Başkası sıkıyor yandan bana. Al onu, al onu. Tamam. O yandan sıkan nerede? Bir daha sıktı bana yandan. Aa, gördüm seni. Bak sis mi satıyor lan? Oğlum bir tane. Tamam sen de yattın aşağı. Çok iyisiniz kardeşim. Siz var ya mükemmelsiniz ya. Demin vurduğum adam mıydı? Ben anlamadım abicim onu. Diğer kilimiz de geldi. Sanki biraz erken geldi. O adamın da arkadaşı ölmüş gibi hissettim ben. Bunların takım komple bitmiş de olabilir, bilmiyorum. Tamam buradan da kill çektik Pochinki'ye gitmeden. Güzel oldu bu. Abi Pochinki boş, tek işime yarayan şey buradan M4 almam oldu. Devam ediyorum. Zaten bura alan dışı kaldı. Halledeceğiz moruk. O wing'in buraya gelecek yani Allah'ın izniyle inşallah. Devam. Lan! Kornaya basıyor bir de utanmadan, şerefsize bak. Aha sıçtık.
O arkamdan gelen ne alaka? Arabayla gitti o. Ne alaka moruk? Gel gel. Hala kornaya basıyor. Sapık mısın oğlum sen? Bomba patla. Oğlum sapık mısınız siz? Kimsiniz? Nasıl bir tarikatsınız? Ben anlamadım ki sizi. Manyak mısınız? Biri arabayla kornaya basarak geliyor. Diğeri bir garip oynuyor. Vallahi saçma sapan mallığımı ölecektim ha. Harbiden ölseydim üzülürdüm yani moruk. Adamlar çok beklenmedik saçma yerlerden geliyor ya. Yani gerçekten bazen PUBG Mobile'ı bu son dönemlerinde anlamıyorum moruk. Harbiden adamlar hiç beklenmedik saçma yerlerden çıkıyor. Neyse abi güzel, devam ediyoruz. Halledeceğiz abi. O win buraya gelecek daha, halledeceğiz. Aha araba gelmiş buraya. Adam var. Kalabalık. Orada dursam biraz sıkıntı yaşayabilirim, kalabalık. Geliyor mu lan? İn lan o arabadan. Şu arkadaşı bir harcayalım. Tamam, şimdi de buradan gideceğim. Gideceğimi düşünecek. Şimdi spreyi basacağım bunun ağzına. HS7. Çok iyi. Hızlı bir loot. Abi hemen çıkacağım. Kendi arabamı alsam sanki daha iyi. Arabam geliyor lan. Tamam yok, güzel güzel güzel, tamam. Tamam, tepede biri var. Tepede değil de şu önümde. Hemen biz boost'umu basacağım. Şunları atalım. Şunu şöyle yapalım.
Ne alaka? Gerçekten biri tepeden biri şuradan mı oynadı? Öyle gelirseniz kaybedersiniz. Abi şöyle bir şey yapsam, şu ucudan falan baksam görünür mü bu adam? Evin içine girsem. Tamam, ben de yerini öğrenmeye çalışıyordum zaten. Güzel. AVM mi lan o? Lan AVM'yi niye yere bıraktınız oğlum? Ver şu AVM'yi. Abi. Gram umurumda değilsin, ben gidiyorum. O adam orada bir yerde yatıyor bu arada. Ya demin yatıyordu çünkü hemen bir yere gitmiş olamaz. Araç sesi falan da almadım. Orada bir yerde takılıyor. Alana gireyim ben, alanda hesaplaşacağız biz onunla. Ananı avradını. Mermisi bit. Ya o drop'u durmayacaktım o drop'ta ya. Abi durmayacaktım o drop'ta, durmayacaktım ya. Ya 15 kill 2400 hasar ne anasını satayım ya. Orada durmayacaktım abi ya. Arkadaşlar bugünlük gerçekten beni mazur görün. Çünkü daha ikinci kanal var. Onunla falan uğraşacağım. Onların videoları var. Son bir haftadır zaten buraya geldiğim günden beri, yani ben 32 gündür falan buradayım, Ankara'dayım. Bir adapte olamadım tam işe gücü. Hani böyle uyku düzeni problemim var. Böyle hiçbir şey yapmama isteği var. Bir adapte olamadım. Yani benim sabahları video çekmem gerekiyor. Çünkü göz rahatsızlığım hani sürekli böyle nüksediyor moruk 3-5 gündür, hatta bir haftadır. Geceleri bulanık gördüğüm için benim sabah saatlerinde video çekmem gerekiyor. O yüzden sabah saatlerinde yapacağım videoyu. Yani sabah saatlerinde video çekeceğim. Akşam montajlayacağım. Şu an tam tersini yapıyorum. Yani gece çekiyorum, sabah montajlıyorum. Bunu tersine çevirmem lazım. Bu düzene oturduktan sonra tam güzel, tam anlamlı gameplay'ler gelecek. Bugünü lütfen mazur görün abi. Şu an bu gameplay'i atacağım. Uzatmamam lazım. Çünkü daha ikinci kanal var. Bakın saat gece 4:59, yani 5 olmuş. O yüzden hemen bunu montajlayayım ki hani yarın sabah video çekebileyim. Anladınız mı? Hani yetiştirebileyim bunu bugüne. Hatta yarın sabah değil, direkt sabah video çekebileyim. Yarın olmuyor. Biz zaten bugünün içindeyiz anasını satayım. Onun dışında ikinci kanalda çok güzel projelerim, planlarım var. Daha onları yapacağız. Yani biraz yoğunum. Hatta biraz yoğunum değil, bayağı yoğunum ve bu yoğunluk süreci böyle devam edecek. Hani bunu en azından ufak bir düzene oturdursak daha da rahat edeceğim abi. O yüzden bugünlük bu gameplay'lik hani böyle olsun. Gerçekten çok özür diliyorum sizlerden moruk ama yapacak bir şey yok. Özür dilemelik bir şey de yok anasını satayım. Vallahi bak hani bu videoyu atmasam bugüne video gelmeyecek. O yüzden Mecbur bunu atacağım. Daha iyi bir gameplay denemeye kalkarsam da belki de saat 6-7 olacak. Onunla da hani yetiştirebileyim ki dediğim gibi bir sonraki gün, yani bir sonraki günde değil sabah video çekebileyim. Zaten demek istediğim şeyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. İkinci kanalda gelmeyi unutmayın abi. İkinci kanalımızda da çatır çatır patır patır devam ediyoruz. Oraya da hepinizi bekliyorum. Sonraki bölümlerimizde, sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yaptırmak istediğiniz challenge'ları yorumlarda yazın ki sizlerin de hani bir katkısı olsun. Sizlerden gelen serisinde de bir güzel bir sizlerin challenge'ını da yapayım. Sonraki bölümlerimizde, sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet.